Sevgili gençler, bu videomuzda Mustafa Kemal Atatürk'ün kişilik özelliklerinden bahsedeceğiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün çok büyük bir lider olmasını sağlayan kişilik özellikleri vardır. Bunların kelime anlamlarından yola çıkarsanız başarılı olacağınıza inanıyorum. Sadece karıştırılabilen birkaç tanesinden size bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi idealisti. Mustafa Kemal Atatürk idealist bir insan. Yani ulaşmak istediği bir hedefi vardı, bir amacı vardı. Bunun için de elinden geldiğince her şeyi yapıyordu arkadaşlar. Ulaşmak istediği bir hedefi vardı dikkat ederseniz. Diğer bir karıştırılan özelliğimiz çok yönlülüğü. Atatürk hem bir asker, hem devlet adamı, hem bir sanatsever, hem bir kitap yazan arkadaşlar yazar olması gibi birçok yönü bahsediliyorsa, yönünden bahsediliyorsa bu çok yönlü olduğunu göstermektedir. İleri görüşlülüğü, ileride olacak bir olayı önceden sezinlemesi ileri görüşlü olarak ifade edilmektedir. Örneğin Çanakkale Savaşı'nda düşmanın nereden çıkartma yapacağını önceden bilmesi ileri görüşlülüğüne bir örnektir arkadaşlar. Burada size bir örnekle devam etmek istiyorum. Bakın Samsun'a çıktıktan sonra değerli gençler, vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığını sağlamak için Türk milletinin ortak amaçlar etrafında toplaması bu bütün birleştiriciliğine bir örnektir. Bakın görüyorsunuz. Kurtuluş Savaşı'nı belli bir programa dayalı olarak yürütmesi planlı olduğunu göstermektedir. Erzurum Kongresi'nde temsiliyetinin başkanlığına seçilmesi liderliğini göstermektedir. Kılık kıyafet devrimini gerçekleşmesi de yenilikçiliğini göstermektedir. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, kelime anlamlarından yola çıkarsak bu soruları kaçırmak gibi bir şansımız yoktur. Yeter ki arkadaşlar her kelimenin ne anlama geldiğinden yola çıkarak bu sorulara yaklaşırsak hepsini yaparız. Hepinize başarılar diliyorum LGS sınavında.